Her seferinde dörtlük yazdım anlamadın. Senin için cinsel obje zaten kadın. Kendine çeki düzen ver yoksa vallah veririm adın. Çok da kasma zaten. Eskiden neydi ki adın? Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında kardeşim. Yeniden One Man Squad için, bolca kill bolca hasar için bu sefer Georgopol'dayız. Hocam bu tarafa atlamadılar ama paraşütlerini inerken gördüm. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Aha, aha, önüme indiler. Airdrop gibi düştüler, farkında mısınız? Hocam şu kiti de alıp geliyorum. Allah! Hocam ikisi AFK, bir tanesi çaresiz. Bak bana mı sıkıyorsun sen? Oğlum bir tane değdireydin bari Ahmet. Rezil ettin takımını, böyle mi koruyacaksın? Hocam gerçekten sanki ben ölmüşüm de Hüseyin bizi kurtarmaya çalışıyormuş gibi. Hüseyin'in kim olduğunu bilmeyenler gerçekten hiç eğlenemiyor bu şakalarda. Hocam yayınlara gel diyoruz, gelmiyorsun, ne yapalım? Hemen şunları bitirdim. Şurada daha var ya, felaket sesler var hocam. Hemen şurada şöyle 2 saniye bir reload edelim derken ana. Yanlışlıkla girdiğim yerden işaret bir şey buldum. Hocam bu şans değil de nedir? Vallahi video geldi, ben size söyleyeyim. Merhabalar. Ne güzel çıkıyorsunuz yukarıya beyefendi. Ne güzel, Allah, solda da sesler var. Hocam ben buradan arkasından yukarı çıkayım bence. Hocam yukarıda bayağı ses veriyor ama asla göstermiyor. Şu kaskı bir alalım. Ne taraftasın? Kime sıkıyorsun? Ha, merhaba beyefendi. Siz de mi aynı kişinin peşindeysiniz? Adam zehir ha dayı. Adam zehir ama nickname'i biraz tuhaf. Türk mü değil mi anlamadım. Bayrak çünkü Türk değil. Hocam şöyle yukarı çıkalım. Ona dediğimiz gibi peşinden gelmenin ne demek olduğunu öğretelim ama çok fazla ayak sesi var. Gözüken kimse yok. Hocam kimse yok gözüken. Hocam silah sesleri gelmeye devam ediyor. Aşağıda da bir zıpırdak gördüm. Bak hocam burada bizim killerimiz mi çalındı? Sen mi çaldın lan killerimi? Ya ha buradasın. Allah seni kahretmesin. Seni o kadar aradım. Adam o tarafa kadar gitmiş kardeş. Öyle güzel bir zamanda yattın ki mermin bitmişti. Koşsan kaçardın ha, biliyor musun? Allah da seni ne yapmasın. Hemen şöyle o tarafa doğru gidelim diyeceğim de ne canımız var ne silahımız mermisi var Allah'ım. Rezillik ya. Hocam bu arada galiba şu an killerim çalınıyor. 6x buldum. Takacak silahım yok. Arkadaşlar kendinize dikkat edin, arbelat buldum. Hocam bakın buradaki bütün killerim çalınmış. Şimdi ben bunun hırsını bu arkadaştan çıkartacağım. Nasıl tek yemedim? Hocam adam tek yemesi lazımdı. Bak oradaki kili de aldı. Hocam bu bot değil. Bu tehlikeli bir adam. Bunu bir tek seferde indirmemiz lazım. Hadi. Ya Allah bismillah. Ya hür. Hak. Allah. Hocam. İşte oyunun döndüğü an şu an. Birincisi işaret fişeğini bulduğumuzdan, ikincisi bu adamı indirdiğimizden ve çok tatlı bir şekilde kafayı yedi bir yılda. Hocam arbelatı gerçekten seviyorum. Adamı öldüremese bile gerçekten bilinçaltını etkileyecek, oyundan soğutacak bir materyal olacağım. M16A4'te de ne güzel mermileriniz varmış, ne güzel.
Bu arada oradaki öldürdüğüm killerden sadece zehir geldi. 2 killimiz gitti ama sağlık olsun hocam. Bizim için mevzu hasar zaten hocam. Şöyle bir etrafa son kez bakalım. Bu arada Arbelat'la da vedalaştım farkındaysanız. Hala canımı doldurmadan deli gibi loot yapıyorum, farkında mısınız? Mermi ne kadar önemli candan hocam. Bu arada bu tarafta fight yapmaya utanmıyor musun? Orada yatıp millete kıymaya utanmıyor musun? Hitler'miş ismi zaten. Ölmeyi hak eden bir hayat yaşamış da nereye sıkıyordu? Buna mı sıkıyordun? Bak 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 bak, yolların ağzına yatmışlar. Birbirleriyle fight yapıyorlar abisi, ne kadar tatlılar ya. Hocam 8 kill gayet iyi. Artık şöyle canımızı bir dolduralım. İşaret şeyimizi atalım. Keyfimize bakalım. Hocam şöyle alana girdim. Alana girer girmez de tabii ki ilk yapacağım iş fişeğimizi atmak olacak. Çünkü bunu unuttum, bu sağlam sövüyorlar. Zaten like atıp abone olmuyor. Bir de sövdürtmeyelim kendimize. Like atıp abone ol, bildirimleri aç, tamam mı yeğenim? Hocam McLaren'ı da buldum, geldim. Artık benim için doğru pozisyon budur. Yani McLaren artık kas güçleri 3, bir de güzel bir Groza AWM'miz yok mu yeğenim? Allah kahretmesin. Groza'mız var da MK nedir hocam? MK şimdi alsam vallahi M4'ün 6x spreyini daha çok seviyorum. MK'nın sekmesi hiç normal değil yani. Emülatöre uygun değil. Allah, burada bir araç durmuş. Bu spam olamaz hocam. Burada böyle bir spam yok bu arada. Bu sulu şehirde de hep fightlar olur. Şöyle biraz daha seyfe doğru durdum. Ne olur ne olmaz hocam. Şöyle bir kontrol edelim, check edelim etrafı. Merhabalar. Çok güzel bir timingde çıktınız. Aklımı aldınız. Amına koydum, çok korktum. Hocam hemen bitiriyorum bu arkadaşı. Sizi gördüm. Merhabalar. Bir saniye bekleyin. 6x M4 diyorum. Bakın daha çok iş yapıyor diyorum. Nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Lan kafan gözüküyor, kafan, Allah'ın belası. Hocam işte bu yüzden bu adamları, bu oyunu oynamayı seviyorum. Hemen şöyle bir kit basalım ya da bandaj da yeter, şimdi kit bastık diye de söyleyebilirler. Ben bu kadar sövülmekten korkan bir YouTuber'ı da daha önce görmedim ha. Hocam ağrı kesicimizi de döndük. O adam o tarafa doğru ilerliyor ama orada birisi olsa zaten o tarafa doğru ilerlemezdi. Ya da birisi var diye mi ilerliyor bilemedim şu anda. Kardeşim seni direkt bitirdim ama inşallah bana kızmamışsındır. Hemen şunu da şöyle lootuna ufak bakalım. 6x zaten var. Hemen yolumuza devam edelim yerim. Aa, hocam bir araç geliyor. Bayağı drift yaparak geliyor. Kendini McLaren sanıyor. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim şimdi. Arkadaşım kendine iyi bak. Görüşmek üzere Ahmetciğim. Kusura bakma seni biraz ahlaksızca öldürdüm. Böyle eskiden köprü tutma taktiklerimiz geldi aklıma. Onun gibi öldürdüm. Hemen şöyle Ahmet'in de lootuna ufak baktım. Zaten bana kurmalı lazım yeğenim. Başka bir şey kesmez. Hocam burada bir airdrop var. Solumdan arkamdan sesler duysam da önce airdrop'u almaya artık yeminliyim. Tabi ondan sonra bir saat etrafta dolandıktan sonra almanın bir mantığı yok dedim. Ama maalesef burada da aradığımı bulamadım. Hızlı bir şekilde şu artık seslere odaklanabilirim. Hocam bu açı benim için çok güzel. Her tarafını net görüyorum. Seni net bir şekilde hemen şöyle gördüm ve bitiriyorum işini kardeşim. Kusura bakma. Ekmek aslanının ağzına killer hemen çalınıyor. Merhaba, ne güzel intihar ettiniz. Beyefendi Neden intihar ettiğini sorabilir miyim? Hayat yaşamaya değer olamaz ya. Her şekilde mutlu olmaya bir yöntem bulabilirsin kendine. Bu arada o Toki'de çok fazla adam vardı. Araçla gelirken bana sıktılar. Bu sadece bir tanesi hocam. O yüzden şöyle Toki'nin etrafında bir tur atalım. Sonra da oraya kafa atalım. Bak hocam bak, yani buralar temiz. Buraları full temizlemişler. Tahmin ettiğim gibi sadece o evde birileri var. Bu adamın direkt ölmemesinden de anlayın bunu. Bu arada gerçekten kafa attım. Kafa atacağım dersem kafa atarım. Map'te iki ayak sesi gözüküyor hocam. Yalnız bu taraftalar mı, yan binadalar mı sesi çok ayırt edemiyorum. Şu yüzden tek tek bütün çatılardan itibaren bakıp devam edeceğim derken şuraya bir bomba deneyelim mi? Sanki bana çatıda şu sağ tarafta birisi var gibi geliyor. Evet, sakinleşelim. Gelecek Barış buraya gelecek. 2, 1, geliyorum. Geldim. Selamünaleyküm. Hocam burada beklenir mi tek başınıza? Arkadaşınız nerede arkadaşınız? Sizi bitirmek zorundayım. Arkadaşınız bombeler falan atıyor. Yanlışlıkla killini sizden alır. Belki arkadaşınız değildir. Emin olamadım hocam ama büyük ihtimalle yan binada. Hocam şurada şöyle aşağıda usulca bir cam basacak pozisyon bulalım. Hemen şurada adrenalinimizi dönelim. Ona da pushlayalım. Hocam dediğim gibi ses yan binadan geliyor. Başka bir yerden geliyor olamaz. Bu evde olduğunu düşünmüyorum. Hemen şöyle çatıdan ona böyle bir pushlama tekniğimiz var. Çatıdan çatıya zıplama diye. Hemen buradan böyle zıplayıp onun üzerine gidip ağzına... Bir saniye durur musun? Bir saniye şurada bir saniye bekler misin beni? Bir ufak bir işim var. Evet, geleceğim üstüne. Hocam şu anda hazırım. Üzerinize gelebilirim derken zaten beni burada bekliyormuşsunuz. O kadar üzüldüm ki yani bu kadar sıkıntı yaşadığıma üzüldüm biliyor musun? Sana ne üzüleceğim yoksa. Bu arada hala bir ayak sesi var hocam. Bu sefer de geldiğim binadan geliyor. Şaka mı bu hocam? Devamlı benim gittiğim yerden ayak sesi gelmesi. Artık bende pervasızlık başladı. Üzerinde doğru koşar adımlarla. Selamünaleyküm, buradasın burada. Buradasın, o sesler o kulaklar gelmez Ali Kaptan. Ali Kaptan vardı zamanında. Şimdi ne oldu o dizi bitti değil mi? Çok oldu biteli. Ben bayağıdır televizyon izlemiyorum. Hocam bir laboratuvara gitmeden oyunu bitirsek hakikaten olmazdı. Tabi sezonu sezonuyla yaşamak lazım hocam. Kötü de olsa güncelleme oynamak lazım diye düşünüyorum. Merhabalar. Ne güzel bakıyorsunuz bana. Ne güzel o mağrur bakışlarınız. Beni öldürmeye çalışacak hareketleriniz. Ya gerçekten büyüleniyorum ve geliyorum beyefendi. Aha arkadaşına bak bak. Kurtarmaya nasıl geliyor? Allah'ım. Gerçekten herkes Kara Murat ya. Bir tane de arı vızvızımız var. Arı olsun kardeşim. Hile olmasın da arı olsun. Çok tatlı Mamçıka öldü. Makçıkma. Makçımka ismini tam öğrenemedim. Kardeş sen hayırdır kimi öldürmeye geliyorsun Slava? Hocam arı füze atıyor. Arı beni sal be. Allah aşkına beni sal bak. Seni gerçekten tavam olsa tavalardım ama beni salmanı istiyorum kardeşim. Oğlum bu niye ölmüyor? Bu niye yemiyor lan? Hocam biraz tuhaf geldi bana. Ama hala adam olduğu için hızlı hareket etmem lazım. Selamünaleyküm arkadaşınız ne güzel kaldırıyorsunuz beyefendi.
Gerçekten vefalı bir dostunuz. Nereye bakıyorsun nereye? Hocam bunu da bitiriyorum. Sadece bu takımdan geriye arı kaldı. Arı vız vız vız. Senin de sonun gelecek. Geliyorum artık üstüne. Artık gel de bitirelim şu işi gel. Oğlum arı formundan çıkmayı hiç düşünmüyor musun? Bak böyle çok zor olur senin için. Aha yedi. Oğlum iki tane yedin. Groza bu, ölmen lazım ama. Küçük arısın. Lan mermi senden büyük manyak.
2 hours later.
Hocam adam gerçekten kaçma konusunda bence emülatör olamaz. Bu kadar kıvırgak bir emülatör ben daha önce görmedim arı formunda. Ne yaptın? Takım arkadaşlarına girip mobilden bizi arı formunda avlamaya mı çalışmayı düşündün oğlum? Adam bu arada gerçekten iyi. Gerçekten son dönemlerde gördüğüm en iyi kaçışlardan birini. Allah! Havada yumruğu yedi. Oğlum mermim kalmadı artık. Havada yumruk yedin. İki tane groza yedin. Geber lan.
Day 2.
Arkadaşlar groza mermim bitti. Adam yiyor yiyor ölmüyor. Canı azalıyor azalıyor ölmüyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani vuruyorum bak yine vurdum. Bu kadar vuruşu ölmüyorsa ben bu adamı salarım kardeşim. Gerçekten hayatımdan 5 dakika çaldığın için senden nefret ediyorum hocam. M24'ü alacağım. Groza'yı bırakmayacağım ya Groza'yı. M24'te mermi buluruz. Groza'ya da buluruz hocam. Çok sinir oldum ya. Adam 400 tane mermin yok. Ama abi diyor ben ölmeyeceğim diyor. Ne ala iş be. Hocam alan artık çok tuhaf kapanmaya başladı. Ve artık adam bulmak daha da zorlaştı derken merhabalar. Sizi gördüm, nasılsınız? Yok mu fight'ımız? M24'ü bir kullanayım be. Hocam birisi daha sıktı oradan. O yüzden şöyle bir cover değiştireyim, biraz daha yaklaşayım dedim. Felaket sıkıyorlar. Hocam bir tanesi zıplıyor ama daha kill almadan neye zıplaması bu? Şu tarafa doğru bir bomba atalım. Orada birisi vardı. Hocam buradan pushlayan birisi var ama bana doğru gelmiyor. Birisi sıkıyor, birisi beyitliyor gibi daha çok. Hiç öyle zıplamaya niyeti varmış gibi gözükmüyor. Hop hocam nasıl yemedi? Bana bunun birisi açıklasın, nasıl yemedi o adam? Hemen şöyle bir medkit basalım aşağıda. Gerçekten o M24'ü nasıl yemedi aklım almıyor ama biz gayet ağzımıza yüzümüze yedik ve bombalar atıyorlar hocam. Bu adam yerimizi söylüyor. Adamlar da bombalar atıyor. Bu mu zıplamak kardeşim? Yok, hayatınız hikaye hayatınız. At bombalar kardeşim at, sıkıntı yok. Biz çok bombaların içinden çıktık, seni de gördüm. Aşağı çıktığın anda gidersin Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı geldi aklıma. Bombalar, füzeler 270 kilo muydu hocam? Ne büyük öykü be. Adamlar kıçı kırık hikayelerini ne götünde büyütüyorlar. Bizim Seyit Onbaşımız var. Bir kişi adam gibi film çekmedi be. Hocam şöyle yakınlaştım ama benim sıktığım adam Seyit Ali değildi galiba. Başka birisiydi çünkü kıyafeti bu değildi, öyle hatırlıyorum. Kardeş seni de bitiriyorum kusura bakma derken Allah! Hocam bu ikinci arkalanışım bu adam tarafından gerçekten yazıklar olsun. Bu saatten sonra can da basamam. Çık! Öldür gitsin be kardeşim be! Bitir gitsin be Bram be! 25. kill. Bitti bu iş kardeşim. Lat lat.
Son takımı da gerçekten alnımızın teriyle aldık. Bu arada size kötü bir haberim var. Sona kalan adam büyük ihtimalle o benim kovaladığım arı. Hocam burada bir airdrop var. Bunu alalım bari. Can sıkıntısından ne yapacaksın başka? Ve seni gördüm. Hocam zıplıyor mu? Ulan o kadar benden kaçtın yetmedi. Şimdi zıplıyor musun arı? Hocam ben bu arıyla vakit geçirmek istiyorum. Gerçekten söylemem lazım ki bu zıplayışı ben yarıda bırakamam. Bir saniye gidip onunla konuşacağım. Atla arkama atla. Atla atla. Seni McLaren'e götüreceğim. Bu arada ben konuşamam ama o konuşursa dinleyebilirim. Böyle bir yasak yok. İnşallah kendisi konuşur da şu McLaren'la şuna biraz drift attıracağım, bekle. Kardeşim gel gel. Gel gel McLaren'a gel. Oğlum vallahi ne desem yapıyor. Bu arı formundan daha çıkamamış gibi kafa olarak. Hocam alana seni soktum. Drift başlasın. Montaj başlasın. Bak bu hareketleri hiçbir yerde göremezsin bak. Bu kaydırmaları hiçbir yerde göremezsin. Sana özel kardeşim. Bu o kadar arı formunda 400 mermi yemene özel. Adam bu arada gerçekten konuşmuyor ama konuşsaydı zaten çok ilginç bir karakter çıkacağını düşünmüyorum. 10 dakika boyunca itinayla kaçtı. Şimdi itinayla da arabada bekliyor. Kardeşim kusura bakma. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Tam 3985 hasarla gerçekten efsane bir oyundu. Acaba bu kadar hasar arıdan mı kastım diye düşünüyorum ama gerçekten çok da fight olan bir oyundu. Bayağı da kill çaldırdık hem oyun başı hem ortası ama bence gerçekten eğlenceli maçlardan. Like atıp abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Akşam normalde canlı yayında gelebilirsiniz.